Birbirinden çok uzak mesafelerde bulunan iki bölgede aynı tür bitkiler yetişmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Aynı bitki türlerinin yetişebilmesi için iklim şartlarının aynı olması gerekir. İklim şartları içerisinde de özellikle sıcaklık ve yağış koşullarının benzer olduğu alanlarda biz benzer bitki türlerini daha fazla görmekteyiz. Buna göre doğru cevabımızın sıcaklık ve yağış koşullarının benzer olduğu iklim bölgelerinde aynı bitkileri görme durumumuz söz konusu olmakta. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Bitkilerin yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörlerden biri de beşeri faaliyetlerdir. Aşağıdakilerin hangisinde bitkilerin dağılışında beşeri faktörler etkili değildir? Yakacak ihtiyacı için odun kullanılması ki odun kullanan kişi insanlar. Tarım alanları açmak için yine tarım alanı açıp orman alanlarını buna dönüştürenler insanlar. Bitki örtüsünün cılız olduğu bölgelerde ağaçlandırma çalışmasını yapan yine insanlar, beşeri faktör. Yağışın çok olduğu bölgelerde bitki örtüsünün sık olması ki bu doğal bir faktör. İnsan etkisi, insan eli burada söz konusu değil. Mera ve otlaklarda hayvancılık faaliyeti ki hayvancılık faaliyetini yapan yine beşeri yani insan faktörünü dikkate alıyoruz. Burada doğal özellik taşıdığı için bizim doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıda verilen iklim tiplerinden hangilerinin bitki örtüsü ot topluluklarından oluşur? Ekvatoral iklimde arkadaşlar geniş yapraklı ve boyları oldukça uzun olan ağaçları görüyorduk. Geniş yapraklı ormanlar ve buradaki o ağaçlar ya da ormanlar yaprağını dökmüyordu. Savanda savan dediğimiz ot toplulukları dikkate alınabilir. Bizden ot topluluğu istediği için bir defa savanı alalım, uzun boylu ot toplulukları. Tundra için ise yine cılız otlar ya da yosunsu bitkileri ifade ediyoruz. Bunda da yine otları dikkate aldık. Musonda ise yine geniş yapraklı ağaçlar ki tik ağaçları olarak biliniyordu. Geniş yapraklı ağaçları görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız burada iki ve üç yani C şıkkı oldu. Ot topluluklarını dikkate aldığımız iklimler. Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi'nde yayınlanan Aladağlar'da Bitki adlı makalenin sonuç bölümü şu şekildedir. Aladağlar sahip olduğu tür ve formasyonlar açısından çok zengindir. Dağdaki ekolojik şartlar, iklim, rölyef, toprak, hidrografik ve biyotik özellikler bitki dağılışını doğrudan etkiler. Aladağların güney yamaçlarında kızılçam, sedir, toros, göknarı gibi bitkiler bulunurken kuzey yamaçlarında bozkır ve meşeler bulunmaktadır. Aladağların zirvesi olan Medetsiz Tepesi'ne doğru çıkıldıkça orman yerini çayırlara bırakıyor. Orman örtüsünün azalması nedeniyle uzaktan bakıldığında kel kafalı adam görüntüsü ortaya çıkıyor.
Aladağların güney yamacında ağaç formasyonu geniş yer tutarken kuzey yamacında ot formasyonlarının bulunması hangisiyle açıklanır? Ki burada güney yamaçları denize dönük olan nemli yamaçlar ve daha ılıman bir iklim var. İç kısımda ise arkadaşlar yağış daha az, daha kurak bir alan var. Çünkü karasal iklim özellikleri görülüyor. Ve burada baktığımızda özellikle kış aylarında da kuzey yamaçlar daha soğuk, güney yamaçlar daha sıcak bir şekilde dikkate alınıyor. Buna bağlı olarak biz burada özellikle bu farklılıkta nem ve yağış koşullarının değişmesi, farklı olması gibi etkenleri dikkate alırız. Çünkü güney tarafı dediğimiz gibi denizel, daha ılıman bir iklim, kuzey tarafı daha karasal ve biraz daha soğuk iklim özelliği taşıdığı için, yağış azlığı olduğu için ki orada değişiklik söz konusu oluyor. Çünkü geniş yapraklı ya da iğne yapraklı ormanlar diyoruz. Bunun için belli bir su gerekiyor. Ama ot için hani bu kadar su gerekmeyebiliyor açıkçası. O yüzden bozkır mesela su isteği çok fazla olmayan ya da çok fazla yağış alan yerlerde görmediğimiz bir bitki türü olarak karşımıza çıkıyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi'nde yayınlanan Aladağlar'da Bitki adlı makalenin sonuç bölümü şu şekildedir. Aladağlar sahip olduğu tür ve formasyonları açısından çok zengindir. Dağdaki ekolojik şartlar, iklim, rölyef, toprak, hidrografik ve biyotik özellikler bitki dağılışını doğrudan etkiler. Aladağların güney yamaçlarında kızılçam, sedir, toros köknarı gibi bitkiler bulunurken kuzey yamacında bozkır ve meşeler bulunmaktadır. Aladağların zirvesi olan Medetsiz Tepesi'ne doğru çıkıldıkça orman yerini çayırlara bırakıyor. Orman örtüsünün azalması nedeniyle uzaktan bakıldığında kel kafalı adam görüntüsü ortaya çıkıyor. Aladağlarda yükseklere doğru çıkıldıkça bitki türlerinin değişmesi, yani kuşaklar oluşturmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle yükseğe doğru çıkıldıkça yamaç boyunca bitki örtüsünün kuşaklar oluşturmasında sıcaklık yükseltiye bağlı, sıcaklığın değişimini dikkate almaktayız. Bu genelde klasik bir özelliktir, unutmayalım. Önemli bir özelliktir. Bakın cümle şu oluyor. Yamaç boyunca çıkıldıkça bitki örtüsünün kuşaklar oluşturması ya da değişmesi neye bağlıdır? Yükseltiye bağlı, sıcaklık değişimiyle açıklıyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen iklimlerden hangisinin doğal bitki örtüsü orman değildir? Ekvatoral iklimde geniş yapraklı ağaçları, ormanları görüyoruz. Savan ikliminde uzun boylu otlar. Muson ikliminde tik dediğimiz yine geniş yapraklı ağaçlar. Ilıman okyanusalda geniş yaprak ve karma dediğimiz iğne yapraklıları da görmekteyiz. Sert karasal iklimde ise baktığımızda burada e, özellikle tayga ormanları, iğne yapraklı ağaçları da görmekteyiz. Savan kısmında arkadaşlar dediğimiz gibi daha çok uzun boylu otları gördüğümüz için doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Kayseri'de coğrafya öğretmeni olarak görev yapan Yasemin öğretmen bitkiler konusunu işlerken öğrencilerine yakın çevremizde ne tür bitkiler var? Bitkilerin özellikleri nasıl diye sormuştur. Öğrencilerden farklı cevaplar gelmiş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevap yanlıştır? Mert, öğretmenim geven, ısırgan, çoban yastığı özellik ki bulunduğu alan arkadaşlar İç Anadolu. İç Anadolu'da bozkır türlerini görmekteyiz. Geven, ısırgan, yine çoban yastığı bunlar doğru bilgiler. Yani bu bitki türüne ait step dediğimiz, bozkır dediğimiz bitki örtüsüne ait olan örnekler. Sarp ilkbahar aylarında her yer yemyeşil oluyor. Ancak yaz aylarında sıcaktan dolayı otlar sararıp kuruyor ki bozkırların genel özelliği e, ilkbaharda yeşeriyor, yazın kuruyor. Melek, bu bölgede kısa boylu otların olması nedeni bence yağışın az olması ki yağış azlığı bu durumla açıklanabilir. Celal, Kızılırmak kenarında kavak, söğüt ki bunlar daha fazla su isteği olan ürünler ve Kızılırmak kenarında suyu bulabiliyorlar. Doğru bir bilgi. Eylül, Türkiye Akdeniz iklim kuşağında yer alıyor. Kayseri'de de e, yağış biraz fazla olsa makiler görülür. Yanlış. Çünkü sadece yağışla alakalı değil, oradaki sıcaklık koşulları da önemli. O yüzden yanlış cevap veren Eylül olmuş. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen bitki ve bulunduğu formasyon eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Tundralar arkadaşlar ağaç değil, ot formasyonudur ki tundralar yetmiş seksen derece enlemleri çevresinde görülüyordu. Taygalar ağaç ki tayga iğne yapraklı ormanlar ağaç formasyonunda değerlendirilir. ikiye almamız gerekiyor. Garik ot formasyonu demiş, yanlış çünkü makilerin tahribi sonucu oluşan çalı kısmında değerlendirilmesi gerekir. Maki çalı formasyonu doğru bir eşleştirme olmuş. Yani iki ve dört burada D şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğerleri yanlış eşleştirilmiş. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardaki bitki türleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı alanda orta kuşağın karışık ormanları görülür ki ılıman okyanusal iklim olduğu için karma ormanları görebilmekteyiz, geniş ve iğne yapraklı. iki numaralı alanda soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlar bulunur demiş ki bulunduğu alan soğuk olduğu için Sibirya çevresi tayga dediğimiz ormanları görüyoruz. üç numaralı alanda defne, zeytin, keçi boynuzu, kekik gibi bitki türleri bulunur. Neydi bunlar arkadaşlar? Maki. Maki'nin görülmesi için Akdeniz ikliminin görülmesi gerekiyordu. üçte de Akdeniz'e kıyısı olan alanlar verilmiş. Doğru cevap. dört numaralı alanda susuzluğa ve kuraklığa dayanıklı bitkiler bulunur demiş ki burası Kongo. Yani ekvatoral iklimin görüldüğü bir yer. Buradakiler oldukça fazla nemli ve yağışlı iklimde yetişen bitkileri oluşturuyor. O yüzden D şıkkı yanlış oldu. Bunun için daha çok karasal alanlar ya da çöl olması gerekiyordu. üç ve beş numaralı alanlarda benzer bitki toplulukları görülür. üçte Akdeniz iklimi, beşte Akdeniz iklimi görüldüğü için ikisinde de benzer bitki topluluklarını görebiliriz. Çünkü iklimleri aynı olmuş. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda verilen bölgelerden hangisinin doğal bitki örtüsü diğerlerinden farklıdır? Güney Avrupa kısmında Akdeniz iklimini görüyoruz. Orta Şili'de Akdeniz iklimini görmekteyiz. Kaliforniya çevresi Akdeniz iklimi, Kap bölgesi Akdeniz iklimi ama Gine Körfezi çevresinde ekvatoral iklimin görüldüğünü söyleyebiliriz. O yüzden diğerlerinden farklı olan Gine Körfezi, ekvatoral iklim ve buna bağlı olarak bitki örtüsü farklı olan, özellikle ağaçlar olan, diğerlerinde ise daha çok maki topluluklarını gördüğümüz, e, Gine Körfezi çevresinde geniş yapraklı ormanları gördüğümüzü söyleyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen ağaç türü ve en çok bulunduğu iklim eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Kayın geniş yapraklı bir ağaç olmakta ve Karadeniz'de daha yaygın olarak görülmektedir. Karaçamlar karasal iklimde karşımıza çıkıyor iğne yapraklı ağaçlar içerisinde. Sedir yine aynı şekilde Akdeniz'de gördüğümüz önemli bir ağaç türüdür. Ki burada daha çok iğne yapraklıları görmekteyiz Akdeniz'de. Buna göre üçü de doğru oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilen bitki topluluklarından hangileri doğal bitki örtüsünün insanlar tarafından tahrip edilmesi sonucu oluşmuştur? İç bölgelerdeki ormanlık alanlar tahrip edilirse antropojen bozkır. Maki tahrip edilirse garik. Kızılçamlar tahrip edilirse maki. Ki bunların üçü de tahrip sonucu ortaya çıkan bitki türleri arasında sayılır. Bir tane de arkadaşlar pseudomaki var. Yalancı maki var. Dört tane e, diyebiliriz bunlar için. Ama hepsi şu an olduğu için doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.